Evvel zaman içinde, karpuz zaman içinde bir tane fakir çocuk varmış. Fakir çocuk hayatını gezinerek geçermiş. Karnı çok azmış. Bir bakmış ki köylü evinden bulduğu Chester'den, madenciden bir şey bulmuştur. Sonradan çocuk demiş ki ben köylü evlerini taşınmam. İleride de köylü evi görmüş. Oraya doğru gidiyormuş. Çocuk yatacak yer bile görünmüyormuş. Bir tane köylü görmüş. Köylüyle konuşuyormuş. Demiş ki buralarda bir ev gördünüz mü? Köylü demiş ki ileride bir tane demirli ev var. İstiyorsan gidebilirsin oraya. Oraya benim babamın. Sonradan fakir çocuk tamam demiş ve çıktı git demiş. Sonra bir tane koyun görmüş. Onu da öldürmeye demiş. Demiş ki inşallah orada da yatak varmış. Dövmeme gerek yok. Sonradan fakir çocuk hayatına devam ediyormuş. Çok aç olduğu için önde resmen ineği fasulyeli ekmek görüyormuş. Ve yemek çıkmamış. Aa, bir tane çıkarak çevirmiş. Ve hayatına devam ediyormuş. Korkuyormuş. Bir bakıyormuş ki her an önünde creeper bam diye patlamış. Ana nereye girdim diye korkuyormuş. Sonra bir mağara görerek kaçmaya denemiş. Ve denize yakalanmış. Deniz, deniz, denizden kaçmak istiyormuş. Sonra fakir çocuğu bakalım köylü ona doğru söylemiş. Hii, önünde demirli ev. Vallahi da şaşırdım lan. Ben de yapmadım onu. Vallahi. Sanki köylü ona doğruyu söylemiş. Ama korkuyormuş. Evin içine girmiş. Sonradan demiş ki ev güzelmiş. Bir de denemiş. İki yatağı var. Demek o köylü ile babasınınmış. O köylüler buraya gelip sonra öldüreceğim demiş. Köylüler ona iyilik yaparken kötülük yapmaya karar vermiş. Sonradan gitmiş chest'ine bakmak istemiş. Chest'inde bir de neler var? İki zümrüt var. Birazcık bir tane tavuk almış. Ya da vazgeçmiş. Sonradan bakmış ki zombi sürüsünü istiyormuş. Zombileri çok seviyormuş. Kapısını açık bırakmış. Ama dış kapı kapalıymış. Buradan zombileri izlemek istiyormuş.
Sonradan zengin çocuk olmuş. Şimdi yatarak bir şeyler oluyormuş. Yatarken ağlıyormuş. Ee, niye kandırdın beni köylü? Bir kabuslar görüyordum. Yatmaya deneyeceğim. Tek başıma korkuyorum. Kapıyı kapatın bari. Ee, keşke annem babam ölmeseydi. Yine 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 korkuyorum. Orada zombi var. Patlayabilir. Creeper var. Her an sabah olmuş. Sonradan düşünerek kalkmış ki durdurmak istiyormuş. Sonradan zengin çocuk yola çıkmış. Belki iskeletleri kemiğini alabilirim demiş. Ya ya siz şerefsizler ne yapıyorsunuz demiş. Ben artık kafadayım diye herkese hava atıyormuş. Hiçbir şeyden korkmamaya başlamış. Hii, bakmış ki önünde her şey. Zombileri açık. Sonradan yolla yürümeye karar vermiş. Yürümüş, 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 yürümüş. Herkese tekme atar gibi olmuş. Şşt, sen ihtiyar, bana bak. Şşt, sen, sana diyorum ihtiyar. Kapı çeneni, pislik herif. Bana bak. Para var mı lan zümrüt falan? Yok oğlum yok. Vurma abi lütfen. Abi vurma. Şerefsiz amına koydum. Sonradan zengin çocuk herkese havalanıyormuş. Ama ölünce havalansın bakayım havalanabiliyor. Sonradan bir yer görmüş. Oraya bakıyormuş. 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 Hayır. Hayır demiş. Bacağını kırmış. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Boğuluyorum diye bağırıyormuş. Zengin çocuk nefesini tüketiyormuş ve zengin çocuk ölüyormuş. Ve yineden geliyormuş. Oh my god. Camları yok.
Durma.
Ana görünmez cam olmuş.
Sonradan o boğduğu yere koşu koşu gidiyormuş. Kim boğdurdu diyormuş. Hangi şerefsiz yapmış diyormuş. Bir köylü görürse onu sağ bırakmayacak kadar kızgınmış. Resmen ağzından dumanlar fışkırıyormuş. En son burada ihtiyar gördüm diyormuş. Sonradan bu kuleye çıkıp ben buradan atladım diye aklına bir şeyler geliyormuş. Sonradan yine atlamaya karar veriyormuş. Oh my god. Ve eşyalarını buluyormuş. Ve burada anlamış ki, düşünüyormuş kendi kendine. Ben kötülük yaparsam iyilikle buluşmam. İyilik yaparsam kötülükle buluşmam. Onun için iyilik yapalım, iyilik görelim. Hayatta kötülüğe nokta koyalım. Kötülük yapmayalım, iyilik yapalım. Kötülük kötü bir şeydir. Öbür dünyada azabımızı çekeceğimiz bir şeydir. Ee ne demişler? İyilik yap, at denize. Halip bilmez Allah bilir derlermiş. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yani anladığınız şey, hiçbir zaman bizim başkasının malına el kaldırmayacak mısınız? Başkasına saygısızlık yapmayacaksınız. Edepli olup dürüst olmalısınız. Saygısızlık hayatta yapmamalıyız. Arkadaşlar ben bu videoyu saygısızlık yapanlar için açıyorum. İyilik yap, at denize, Halip bilmez Allah bilir. Hikayede geçenler gördüğünüz değil mi arkadaşlar? Çocuk birden fakirmiş ama köylü ona iyilik yaparak birden zengin olmuş. E, zengin olduğu için o köylü iyilik yapmalı ama ona ne demiş? Şerefsiz demiş. İşte orada ne olmuş? Sonradan kendini kulede bulup yere düşüp ayağını kırıp boğulmuş. Burada anladığınız şey için iyi günler arkadaşlar. Abone olmayanlar arkadaşlar için abone olmalarını dilerim. Abone olmuş arkadaşlarımıza da iyi günler, iyi hesaplar. İyi de oyunlar.